Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün zooba oynuyoruz gençler. Zooba'da e, ilk bakış videosu çekiyoruz. Hangi karakter olduğunu zaten tahmin ediyorsunuz. Başlıkta da yazıyor. Şöyle hemen haftalık etkinlikte yüzde kaça girdim size göstereyim. Gördüğünüz gibi haftalık etkinlikte kastım kastım o kadar uğraştım edindim. E, yüzde beşe girmeye hak kazandım gençler. E, yüzde beşin verdiği ödüllerle bir tane yeni karakter, iki tane efsanevi sandık, yüz tane karakter jetonu ve otuz binde etkinlik bileti alıyorum. E, yeni karakteri bildiğiniz gibi e, ben elmaslı almadım çünkü etkinlikleri geliyor diye. E, elmas harcamayı uygun görmedim ve etkinlik kasarak da şimdi birazdan BETSY karakterimizi alacağız. Ee, birkaç tane de level atlatır sonra ilk bakış e, videosunun savaşına geçeriz arkadaşlar. Şöyle ilk önce şuradaki e, bronz alet kutumu açmak istiyorum. E, tamamdır, şunu da bir yandan hızlandıralım gençler. Ödüller ödüller var mı? Şunları toplayalım bakalım. Tamam. Ee, şimdi lafı fazla uzatmadan hemen girelim abi. Alalım karakterimizi. Ondan sonra e, dediğim gibi savaşa mavaşa gireriz. Her şeyi yaparız. Ee, sonra da videoyu noktalarız. Huzurlarınızda hazırsanız ben karakterimizi alıyorum. Hadi şimdiden hayırlı uğurlu olsun abi dedim ve toplaya bastım ve Betsy'miz geldi dostlar. Betsy'nin ilk bakış videosu şu an huzurlarınızda. Siz de bu video uğruna like atmayı ve değilseniz hala kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir yandan da efsanevi sandıklarımızı açıyoruz. Biliyorsunuz efsanevi sandıklarda jeton fullendiği için para veriyordu ama şimdi yeni karakterimiz çıktığı için full onun jetonlarını verecektir. Hop tak diye altı yüz otuz beş jetonu. Tamamdır kardeşim. İkinciden de ver. Buradan da bir altı yüz otuz patlat. Tamamdır. on numara abicim. on numara beş yıldız. Şuradan da beş bin jeton. Şuradan da otuz bin etkinlik biletimizi aldık dostlar. Topla abi şunları da. Ee, Betsy'nin biliyorsunuz ki e, ön izlemesini yani güncellemeyle geldiği kısmını beta hesabımdan çekmiştim. Onu da izlemediyseniz YouTube arama kısmına Davut Kutlu BETSY e, yazıp o videoya da gidip Betsy'ye tamamen hakim olabilirsiniz arkadaşlar. A'dan Z'ye, pasifine, aktifine, canına, e, ne bileyim on altı seviyesine falan her şeyine değindik dostlar. Siz de e, o videoyu merak ediyorsunuz, Betsy'yi merak ediyorsunuz. E, o videoya gidip bunu da izleyebilirsiniz. Karakterimiz bu arada buradaymış. Şöyle ayrıntılara basalım. Tamamdır, ayrıntılara tıkladık ve karakterimizin istatistik, e, istatistik ne? İstatistik bölümüne geldik dostlar. E, aktifine pasifine bakmayacağım. E, zaten değinmiştim dediğim gibi. Siz de merak ediyorsunuz. E, benim çektiğim videoyu gidip izleyebilirsiniz. Ben de bu arada Betsy'ye biraz level vermek istiyorum dostlar. Şöyle bir on level yapalım mı ya? yedi, sekiz, dokuz ve on. Tamam. on level BETSY iyidir abi. Sağlığı beş bin dokuz yüz altmış, hasarı beş bin altmış altı olmuş. Hemen şöyle Betsy'ye birkaç tane ekipman takmak istiyorum huzurlarınızda. Hmm, buna ne takılır abicim? Valla Betsy'ye karşı sıfırım dostlar. Şöyle ben ee, o videoda taktığım şeyleri takmak istiyorum. Bakayım başka ne takabiliriz buna. Şunu tak. Bir tane şunu tak. Ee, bir tane de şişme kas mı takayım? Ya da iğne mi takayım ya? İğne mi taksam? İğne tak abi, iğne tak. Zaten aa on seviye yapamamışız daha, dur.
Heh, şimdi on seviye olduk. Ben de diyorum niye takamıyorum. Tamam, on seviye olduk. E adrenalinisine taktık. Evet dostlar, e, Betsy bu şekilde. yedi bin dört yüz elli bir sağlık, altı bin üç yüz otuz üç de hasarı olmuş bu arada. Onu da yenileyim dedim. Şimdi Betsy'nin ilk bakış videosunun ilk savaşına geçiyoruz dostlar. Dediğim gibi bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız ve beni bu yolda desteklemek istiyorsanız kanalıma abone olup zillerini açıp e, videoda like atabilirsiniz ve videoyu sonuna kadar izle, izleyerek de e, bu video hakkında ve karakter hakkında ne düşündüğünüzü yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Hepinizin yorumlarını okuyup kalp bırakıyorum. Şimdi savaşa geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, savaşımıza yavaştan giriyoruz dostlar. Bakalım karakter gerçekten ee, B T hesabımızda oynadığımız kadar da güzel mi? Orada botlara karşı oynamıştık. Şimdi burada gerçek oyuncular, gerçek player'lara karşı oynayacağız. Bakalım karakterimizi burada gösterebileceğiz mi? Bak bak bak, adam korumayı ölecek ya. Kardeşim. Of ya abi, şu gerçekten ok yağmuruna bayılıyorum arkadaşlar ya. Bak abi bak, kaç saniye sürüyor? beş saniye mi sürüyordu? Ya baksana abi. Sadece arkadaşlar şu mızrağı tutturmak biraz sıkıntı. Onu da tutturursanız gerçekten e, başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şunu yiyecektim de neyse, yerde can bırakmamak için şunu aldım. Şöyle devam edelim. Lan mızrağı tutturmak aynen dediğim gibi biraz sıkıntı. Ama ok yağmurundan hiçbir karakter kaçamaz adam akıllı. Kardeşim al sana mızrak. Pil tasarrufunu açın. Güzel. Şarjımız da bu arada azalıyor arkadaşlar. Ama videoyu çekmeye devam ediyoruz. Bordo bereli. Ne işin var dostum burada? Bak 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 bak. Ok yağmurundan kaçtın mı sen cidden? Kaçtın mı yoksa kaçtığını mı sanıyorsun dostum? Bana onu söyle. Peki şöyle bir şey yapsam. Aa ölmüş lan. Ne ara öldün oğlum? Bordo Bereli'yi de öldürdük arkadaşlar. Ee, şimdi yolumuza hız kesmeden devam ediyoruz. Şimdi bazı arkadaşlar her zaman olduğu gibi muhalefet olacaklar ya. Şey diyecekler. La karşındaki adamlar bir seviye, sen ne yapıyorsun <laughs> falan. Ya arkadaşlar vallahi saçmalamayın ya. Bak bu da altı level. Yani jetonu varsa, parası varsa basar abi adam. Siz burada karaktere bakın dostlar. Hepiniz için konuşmuyorum. Sadece öyle boş boş yorum atanlar için konuşuyorum. Yanlış da anlaşılma olsun istemiyorum. Çünkü bazıları gerçekten ayağımızın ufak bir şekilde kaymasını fırsat bilip kanalımızı aşağılamakta üzerlerine yoklar. Ee, onlara mütemadiyen böyle şeyler de söylemeyi kendime vazife biliyorum. Ki boş boş konuşma olmasın. Her neyse e, şu an yirmi iki kupayız abi. Kazanırsak yirmi iki kupa alacağız. Dostum gelsene böyle. Bak orada ne var. Bak orada da ne var. Bak şurada da ne var. Bam. Tutmadı. Oğlum biraz yavaş dur. Yavaşla biraz. Ulan bir tık daha fazla olsa var ya. Bruce sakin ol dostum. O benim. O benim. Sal abi. Bruce'u öldürmeyeceğim. Ondan önce öldürmem gereken biri var. Ya da Bruce'u da mı öldürsem ya? Şöyle. Bak çaldı. Oy! Direkt tek yedi lan. Harika. Abi kill peşinde koşmak için yemin ediyorum sağlığımı aldı, hiçbir şey almıyorum. Adamlar killlerimi nasıl çalıyor? Siz de şahitsiniz zaten.
Bam! Abi şu mızrak var ya arkadaşlar, gerçekten tutturması çok zor ama tutturan adam varsa karşınızda ve kol e, gerektiren bir mecra olduğu için bu mızrağı atmak. Öyle bir adam varsa vay halinize. Çünkü mızrak hasarı dediğim gibi e, Milo'dan sonra en çok vuran mızrak hasarı Betsy'de arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Bu arada hiç şöyle kütük koymaya gerek duymadım. Çünkü böyle fazla saldırı veyahut da e, saldırıp canımızı yiyecek bir adam olmadığı için. Şöyle bakayım kütüğü yiyeyim. Tamam abi, canıma ihtiyacımız yokmuş. O yüzden hiç kütük, kütük koyma ihtiyacı duymadım. Rakipler dediğim gibi zaten çok da e, düşük geliyor. Karakterin ilk savaşı olduğu için. Tamam, adam şurada o zaman. Efsanevi aldığına göre. Bak şimdi, bak bak bak. Bam. <laughs> Baksana abi, on numara değil mi ya? Hadi abi sizin için bir daha. Hop. Güm. <laughs> Allah mükemmel ya. Evet arkadaşlar, Betsy'nin ilk savaşını, ilk ee, zaferini sizle kazanmış olduk. Şöyle ilk savaşın olduğuna kanıt olarak da şöyle elli kupamı huzurlarınızda alıyorum. Şimdi Betsy'nin ikinci savaşına geçiyoruz dostlar. İkinci savaşta bakalım e, gerçekten böyle sıkı dişli veyahut da ne bileyim dişe diş bir rakip gelecek mi? Böyle on seviyeyiz ama e, o kupasını bayağı düşürüp de on altı seviye olarak karşımıza gelen rakipler de olabilir. Bakalım bunlarla karşılaşacağız mı? Bunu görmek için ikinci savaşa geçelim. İkinci savaşta görüşürüz. İkinci savaşımız da başladı. Yanımızda bir tane korumacık var. Hemen onu öldürelim abi. Canman alalım. Abi valla şok yağmuru mükemmel olmuş ya. Bir de bunu beş ve beşlerde görün arkadaşlar. Yakın bir zamanda tekrardan bir spoiler olsun şey yapmayı düşünüyorum. Hani bizim beş tane karakter versus zooba konseptimiz var ya. beş tane BETSY ile takım savaşı yapacağım gençler. Ya düşünsenize beş tane BETSY şöyle ok yağdırıyor karşı takıma. Kardeşim böyle artık tak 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 tak. Baksana abi mükemmel ya. Yemin ediyorum mükemmel. Bak şimdi. Şu canları alıyorsunuz arkadaşlar. Hiç can basmanıza gerek yok. Kütüğü koy abi. Kütüğü niye? Bu da bir nebze Lizzie gibi. Kendi canını kendi yeniliyor. Kimseye eyvallah yok. Bak şuraya bir tane daha kütük koyalım. Gel kardeşim sen de. Hoppala. Al abi şu bombayı falan. Bu arada su üzerinde kütük falan koyabiliyoruz mu ya? Ona da bakacağım birazdan da. Şurada bir tane bak var abi. Oradaki can almadan. Oy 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 oy. Şöyle bir şey yapsak. Uf, adamın fırlatması varmış. Rıza baba. Dostum yanacak mısın? Sen şöyle kütüklü dur. Sen de şöyle dur. Kaçtı vallahi bu herif. Karakterin sadece tek eksi yönü bir tık yavaş gençler. Bir tık. Çok fazla değil. Bak şurayı kapatırsın. Şuraya mızrak atarsın. Adam zaten ölmüş olur her türlü. Şunu da şuraya koyarsın abicim. Şunu da şuraya koyarsın. İyice etrafını kapatmak istiyorsan al sana çözüm yolu.
Tamamdır. Bakalım ok menzilimiz artmış mı dostlar? Abi alana bak ya. Vallahi alana bak ya. He bak su üstünde kütük koyabiliyormuşuz. Tamam abi. Bunu e, fark etmemiştim. Bizim sağ olsun takipçiler gösterdi. O şekilde fark ettim abi. Şurada bir tane ufak bir sıçan varmış. Gel bakayım dostum buraya. Senin adın sıçan oldu bu saatten sonra. Neredesin oğlum? Nereye kaçabilirsin ki? Allah Allah. Sen de ne kadar uzattın be kardeşim ya. Gel lan sen gel. Güzel çalıyorsunuz he. Bak şu canı kapatayım da almasın. Şuraya kilitle abi şu adamı. Of ya vallahi bomba bomba çok fena vuruyor arkadaşlar ya. Ya bu karakteri gerçekten on altı yaparsanız tadından yenmez. Bak gerçekten bir kere şöyle şu karakter sizde varsa gençler, takım savaşlarına girin abi. Abi şuna bakar mısınız ya? Bak tek yiyecek. Allah'tan şeyi varmış. Şöyle kapat abi, vurmasın sana da. Orada Bruce var. Bruce'a mı gitsek, şeye mi gitsek? Pepper'a mı? Bruce'un zaten pestilini yere sermişler. Yoksa şuraya mı gitti lan o? Yok, tam karşıya geçmiş. Şu sağlığımızı da alalım. Tam şu çeşmenin ortasına bırakıyorum arkadaşlar. Yanda sağda solda biri varsa ölecektir zaten. Yokmuş zaten. Kardeşim seni şöyle gidiş yoluna doğru atsam. Şöyle bir tane de kafana atsam. Abi çok yanlış yerde pasifini kullandın kardeşim. Ben sana söyleyeyim. Bak kapatıyorsun şurayı. Adam zaten oktan geberip gidiyor gidiyor. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Bak şimdi. Şuraya atıyorum. Oradan gelene kadar şuraya atıp şuraya kilitliyorum. Bak bir de şöyle arkasına doğru atayım. Bak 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 nasıl kapattım adamı bak. Allah aşkına bak bak. <laughs> Oğlum mükemmel ya. Orada da bir ok yağmuru açtım ve adam o ok yağmurundan çıkabilir mi kardeşim? Önü kapalı, arkası kapalı, sağ solu kapalı, bir yandan ok yağmuru, bir yandan molotoflu misket bombası yiyor. Her neyse ikinci savaşımız da bu şekilde gençler. Şimdi e, üçüncü ve son savaşımıza geçelim. Gerçekten BETSY oyunu oyna doyum olmayan bir karakter. E, son savaşımızda yapar, ana menüye döner, birkaç bir şey söyler, videomuzu da kapatırız. Hadi son savaşımıza geçelim. Evet, son savaşımızda başlamak üzere dostlar. Şöyle iki tane korumanın yanında ortadaki tekli evde spamlandık. Hadi bakalım. Şuradan X var da X'e Allah vuracağım da şimdi bir sıçrarsa mışrarsa onu yakalayamayız. Ama ne yapabiliriz? Seni bir ölüm kıskacına ben şöyle bir koyayım kardeşim. Şöyle ölüm kıskacında kal. <laughs> Oğlum çok iyi ya. Yemin ediyorum on numara değil mi arkadaşlar? <laughs> Bunun adına ölüm kıskacı diyorum. Haberiniz olsun. Bu saatten sonra bunun adı yüzde yüz ölüm kıskacıdır abi. Aksini iddia eden etmesin. Kardeşim şöyle yapsam nasıl olur? Tak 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 on numara ya. Bak senin ölüm kıskacını alayım mı güzel dostum? Bak şurayı kapattım. Burayı kapattım. Şurayı kapattım. Kapatamadım.
Sen de yarı ölüm kıskacını aldım diyelim hadi. Yarı ölüm kıskacından da sağ çıkamadı bu dostumuz ve bu da ne yazık ki hakkın rahmetine kavuşan isimlerden yalnızca birisi oldu dostlar. Şöyle ben bir sağlığımı indim ya. Vallahi çok iyi dostlar. Gerçekten çok iyi yani. Diyecek tek kelime yok. Canınız mı azaldı? Koyun abi bariyerleri. Canınızı yenileyin. Adam mı size vuruyor? Koyun abi şeyi. Ee, bariyere gerek yok. Direkt koyun kütüğünüzü bütünüzü. Tamam, o da öldü. İçeride birini gördüm. Şöyle koy abi, vurmasın. Şöyle de ok tarayıcısını koy. Bay efsanevi koruma burada. Efsanevi korumayı birinci mi yapsak arkadaşlar? Neyse, onun için özel bir konsept açacağız zaten. Ama sonra bırakacağım abi bunu. Gel lan buraya. Gel. Gel buraya. Efsanevi korumayı sona bırakmaya çalışacağım dostlar, haberiniz olsun.
I wanna feel our bodies dancing together.
Gel dostum buraya. Gel abicim buraya.
Get drunk of this endless love.
Şu kütüklerden biraz can yenileyim. Köpek gibi vuruyor namussuz.
Let me be your muse.
Şunu sona bırakacağım, sonda öldüreceğim. La bir dur.
No, no one can see
Allah Allah.
high spirits. No one can see us.
Koruma ölürsek de ben bir şey demiyorum he.
Spirits, high spirits.
Şurada bir can yenileyim de. Abi korumaya bak ya. Lan kardeşim bir sal beni be. Heh. Şimdi güzel dostum. Vallahi korumayı sonra bırakacağız diye korumayı öleceğiz arkadaşlar. Tamam, ben şunu alayım abi hemen. Kaç şuradan. Korumayı sona bırak. Sizin için yapıyorum arkadaşlar. Şu efsanevi korumanın uğruna bari like atın. Vallahi bak. Ee, normalde kimse dayanamaz. Öldüreyim direkt silahını alayım veyahut da canını alayım falan diye. Bir de bana o kadar vurdu üzerine üstlük. Şuraları ben bir devreye atayım da kimse var mı yok mu bilelim. Nerede la? Nerede? Hadi göster. Hadi göster babacım hadi. Nerede? Orada biri mi var? Tamam geliyorum. Senin ben canını yerim ya. La yeter. Ne vuruyorsun? Kamil. Gel buraya. Gel abi. Sana şöyle bir şey atayım. Tamam. Tamam. Hadi bakayım oğlum. Tak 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 tak. O da tamamdır arkadaşlar. Efsanevi korumayı sona bıraktım. Bak efsanevi korumayı sona bıraktım. Bunun uğruna bir like atın. Ee, bir tane konsept yapacağım. Efsanevi korumayı birinci yapın diye. Hadi şimdi yapayım mı lan efsanevi korumayı birinci? Yapayım mı arkadaşlar? Efsanevi korumayı birinci yapayım mı? Hmm. Vallahi yapsam mı yapmasam mı? Söyleyin abi. Şunu ben bir ölüm kıskacını alayım mı?
Tamam, ölüm kıskacını aldım. Öldürsün hadi ya. Vallahi sizi mi kıracağım gençler? Çok istiyordunuz. Ee, seni ben bir ölüm kıskacını almam lazım güzel dostum. Öldür beni. Öldür beni Rıza Baba. Öldür beni. <laughs> Lan gel beni öldür. Hadi bir tane daha at. Hadi bir tane daha at. At abicim bir tane daha. At abi. Vur. Ve efsanevi koruma birinci gençler. Efsanevi korumayı birinci yaptık. Korumalar şunu kazandı. Zookeeper birinci. Al şunun nesisini baba. Tamam. Gerçekten şunun uğruna bir like bombardımanı atmanız lazım gençler. Vallahi bak ee, sizin için yaptım. Sizin için <laughs> feragat ettiğim birinciliği saldım abi. Ee, sizin için her şeyi yaparım biliyorsunuz. Şimdi bir ana menüye dönelim. Şunları topla abi. Bakalım ödüllerde tamamlanan var mı? Hmm, bir tane altın kasamız var. Buradan da Betsy verecek. Tamam. Görevlerde tamamlanan var mı? Olmaz mı? Tamam. Ekstradan Betsy'nin ödülleri varmış. Hadi onu da toplayalım hızlı bir şekilde. Evet dostlar, e, videomuz bu kadardı. Yavaştan sona gelelim. E, sizin için elimden gelince Betsy'nin ilk bakış videosunu çektim. Hasarına, canına ve diğer bot olmayan normal oyunculara karşı Betsy'nin hasarını ve işlevselliğini gördünüz. Ekstradan da kanalımızda bir ilk yaparak e, efsanevi korumayı birinci yaptık. Bunun uğruna da Betsy'nin videosunun uğruna da şöyle güzel bir like atalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız beni desteklersiniz ekstradan da. E, videoyu da yavaştan kapatalım. Dediğimiz gibi videomuz bu kadardı. Şu an köşelerde çıkan videoları tıklayarak da çektiğim bir önceki Brawl Stars değil Zooba videolarına gidip izleyebilirsiniz. Onlarda da kendinizi öğrenip e, geliştirebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. O zaman şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.